Eyes in the sky, gazing far into the night.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda bir meme büyütme ameliyatı gerçekleştiriyorum. Hastamız 30'lu yaşlarda 2 doğum yapmış. Aslında göğüsleri çok da kötü değil. Fakat hastamız daha dolgun olsun istiyor. Yani push-up'lı sütyen giyiyor sürekli diyor. Normalde hani bu büyüklükteki bir göğüs olan kişiler genellikle göğüs yaptırmaz. Fakat tabii ki hastanın isteğiyle alakalı bir şey. O yüzden hastamıza meme protezi yapıyorum şu anda. Hastamız ameliyat öncesi konuştuk. 400 cc'lik bir protez yapacağımızı söyledik ki hasta da bunu istedi zaten. Aslında bir miktar sarkıklığı da var fakat hastamız iz de istemediğini söyledi. Bu nedenle sadece protezle olabilecek en güzel sonucu ulaşacağız. Eğer ileride arzu ederse, isterse dikleştirme de yapılabileceğini söyledim. Ama çok yüksek bir ihtimalle hastamız bunu istemeyecektir. Bu tip hastalarla çok sık karşılaşıyorum. Yani bunlar çok arada sınırda hastalar. Yani dikleştirme yapılabilirdi, yapılmayabilirdi. Bu hasta için bu seansta dikleştirme yapmamak doğru karar aslında. Çünkü eğer şu an dikleştirme yapacak olsam hem izi açısından hem de gerginlik büyük protez istiyor olacağı için hastamız bundan gerçekten muzdarip olabilirdi. Daha sonra ister mi? Çok yüksek bir ihtimalle istemez dikleştirmeyi. Çünkü göğsünü protez büyük oranda toplayacak. Ama yine de protezin tabii ağırlığı, kendi memesinin biraz sarkıklığı, ikisi beraber olduğunda eğer sarkık bulduğunu düşünürse ileride bir dikleştirme yapılabilir. Hastaya dediğim gibi yuvarlak 400 cc'lik bir protez kullanacağım. Protezi kaslarının altına koyuyorum. Bu tip bir miktar sarkıklı olan hastalarda direkt kas altına koyduğumda protez yukarıda kalabiliyor. Otomatik olarak hastaları rahatsız ediyor. Bu nedenle kaslarının altına koymak gerekir. Yani her hastaya kas altı yapılmaz, yapılmamalıdır. Bu hasta için de doğru plan olduğunu düşünüyorum. Fasyal dediğimiz bir planda gerçekleştireceğim. İlk taraf, birinci tarafı yani sağ tarafını yaptım. Şimdi sol tarafına devam ediyorum. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, şimdi 400 cc'lik bir protez. Bakın görüyorsunuz. 400 cc'lik yuvarlak bir protez koyuyorum hastamıza. Hastamız çünkü bu büyüklükte bir protez istemişti.
Baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, You let the light.
Protez koyduğumuz ve koymadığımız tarafı görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir tarafına koydum. Şimdi diğer tarafına koyuyorum. 400 cc'lik bir protezi yerleştiriyoruz. Protezi yerleştirirken arkadaşlar memenin altını açtığımız poşu çok geniş açamayız. Çünkü geniş açarsak bu sefer protez oynar ve hasta hep protezinin kaydığını söyler bize. Yanlara doğru indiğini söyler. O yüzden protezi yerleştirirken olabildiği kadar dar bir alan açıyoruz. Daha sonra protezi yerleştirdikten sonra içinde küçük ufak tefek açılışlar yapabiliriz. Böylelikle çok daha güzel bir görüntüyle karşılaşmış olur hastamız. Evet, gördüğünüz gibi 400-400 koyduk. Birazdan bitiş görüntüsünü de tekrar göstereceğim. Teşekkürler, sağ olun.